İyi geceler sevgili dinleyenler. Görüş rıhtımındasınız. Ozan, bugün Y G S'ye tekrar kayıt yaptırdım. Tutar belki.
Amacın ne?
Tutturmak.
O yüzde kaç tutturuyorsun?
Genelde tutturamıyorum. Piyango gibi çok ya. E zaten ben de soruları sallıyorum. O yüzden <laughs> piyango.
Tuttuğun bir şey var mı?
Genelde kalem tutuyorum. <laughs> Ama diğerlerinin tuttuğu çok şeyler var.
Mesela
Mesela başarısız olduğun zaman tuttuğunla <laughs> başarılı olduğunda tuttuğun çok farklı şeyler. Sen tutmuştun galiba bir kez.
tutmuşluğum var.
Kimin yok ki?
Ben genelde balık tutarım. <laughs> Sen ne anladın ki? <laughs>
Ben değil de seyirciler yanlış anlamasın.
Ben lafı sadece söyledim.
Söyledin, söyledin ama tam yerinde söyledin. Neden soy ismi erkekten gelir? Niye herkes soy ismini, yani ailenin reisinden mi gelmek zorunda?
Adı üstünde aile reisi.
O zaman kadın aile reisi ise onun soyadı mı alınacak?
Kim? Erkek. Kadın aile reisi olamaz ki. O anca Missus Reis olur yani.
Niye abi? Çok saçmaydı.
Hacı en iyisi kocanın soy ismidir. Neden?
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 Erkek adamda bir asillik, bir duruşluk vardır. Duruş, duruşundan belli olur. O yüzden de
Aslan yer, yattığı yerden belli olur diye atasözü de buradan gelmiş.
heh, evet doğrudur. Ben de katılıyorum bu konuya.
Erkekler aslan, kadınlar ne?
Kaplan.
<laughs>
Ne oldu ki?
Onlar dişi.
Tartışıyoruz ya. Bu tartışmaya açık bir konu. Çita mı?
Çita.
Kadınlar nedir sence? Hangi hayvandır?
Kadınlar çitadır.
Ha?
Kadınlar <laughs> hangi hayvandır?
Çite.
Erkekler aslan atıyorum ama reis.
Çita ne?
Reis.
Çitanın cinsi ne?
Çita çok hızlı koşar.
Çok hızlı koşar.
Onlardaki barbayan var mı? Tek.
Kedigillerden gelir. Var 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 var.
Çitada onlar genelde <laughs> lokma
Nasıl ürüyorlar onlar? <laughs>
Esasında kadınların hangi hayvan olduğunu ben size söyleyeyim.
Emel'e alkış istiyorum ama. Bu gerçekten.
Kadınların hangi hayvan olduğunu ben size şimdi söyleyeyim.
Hangi hayvan? <laughs> Kesinlikle kesinlikle.
Hangi hayvan o hayvan?
Akrep falan.
Bence kaplumbağa.
Sence?
Emel sence?
Lokma bence. <laughs>
Emel çita dedi, noktayı koydu.
Lokma ne? Lokma bir hayvan mı var?
Bence
Bu ne? Lokma yapıyor.
bence kadınlar
Leylek. Ne?
Bence kadınlar ne biliyor musun? O renk değiştiren hayvan neydi bulunduğu ortama göre? Bu kalemun mu?
Kalemun.
bukalemun.
Bence kadınlar bu kalemun. Haksız mıyım Emel?
Var. Öyle.
Bak.
Doğru bak, bu kalemun. Ben de katılıyorum.
Böyle mi?
Renk değiştiriyor ama kadınlar renk mi değiştiriyor işte?
Çok renk değiştirirler. Makyaj neden var?
He, doğru. Ben bu konuya gerçekten katılıyorum.
Renk değiştiren tek erkek türü Michael Jackson. Başka hiç kimse renk değiştirmez.
Evet.
Niye öyle diyorsun?
Öyle.
Bülent abi de öyle. <laughs>
Ama o renk değiştirmedi ki yani.
O komple dünya
O komple çit aldı.
Aslandan bu kelimana geçiş.
Aslandan çitaya geçiyor.
Şimdi bunun özüne inersek ne alemde?
Ozan, bir senedir kızın biriyle konuşuyorum. Kız bütün sosyal alemlerde var. Hepsinde var. Sosyal medyanın hepsinde var ama hiç yüzü, sesi hakkında hiç bir şey bilmiyorum.
Kız olduğunu nereden biliyorsun?
Kızdır herhalde. Çünkü bir senedir hep kız gibi konuşuyorum onunla. Er, erkek, erkek olabilir mi lan?
Bir kere hiç görmedin mi yüzünü?
Hiç görmedim. Hep tanıdık bir resim var.
Sesini?
Sesini, sesini nasıl duyacağım ki?
Şüphelenirim ben bu işten.
Oğlum ben hiç şüphelenmedim lan bu zamana kadar.
Bir sene boyunca hiç şüphelenmez mi insan abi ya?
Abi ne bileyim hep kız gibi algıladım, kız gibi konuştuk.
Ya kafa yaptılarsa senle?
Bir senede sürer mi bu kafa?
Kafanın ömrüne bak. <laughs>
<laughs> Kafanın ömrü. Ne kafası lan bu?
Neyin kafasını yaşıyor lan bu?
Demek kandırıldık. Belki de kandırıldım.
Şimdi üç tane A'dan. Dediğin gibi Twitter, Facebook, Instagram diyorsun galiba.
Aynen.
Birinde bile fotoğraf yoksa bence fake'tir.
Oğlum ben bir senedir kız diye konuştuğum herif erkek çıkarsa kendimden şüphelenirim lan.
Ben de şüphelenirim. <laughs> Senden ya, benden değil, yanlış anlama.
Herkes bu hataya düşebilir ya. Millet bak geçen birini duydum. Bulgaristan'dan kızın birine para yolluyormuş. Oğlum para yollanır mı lan o kadar da? Ne bileyim yani.
O bildiğin değişik bir şey olmuş. Kandırıyordur o. Öyle beni de arıyorlar, çaldırıyorlar sıfır sekiz yüzlerden.
Beni hiç aramıyorlar ama.
Ara diyor.
Beni hiç aramıyorlar. Niye?
Arayınca iki yüz milyon
<laughs> Arpeli mi yoksa <laughs> taksitle mi?
geçiyor. <laughs> Benimki faturalı olduğundan sıkıntı yok, ödüyoruz da.
Hayır, o değil. Beni onlar da aramıyor. Acayip yalnızım.
O kadar mı yalnızsın?
Geçen WhatsApp'tan kendime mesaj gönderdim. Herhalde o an internet mi yoktu neydi?
Ha, o ne?
Kendim telefon numaramı ekleyince kendime mesaj gönderebiliyorum. Bak onu da herkes bilmez.
Ben diyorsun, ne haber diyorsun. beş dakika sonra cebine geliyor, hem WhatsApp mesajı geldi <laughs> seviniyorsun. Hem de aa lan iyidir senden ne haber diyorsun. He?
Ama yalnızlık böyle bir şey birazcık da.
Yalnızlık paylaşılmaz.
Değil mi? Payla- kendimle paylaşıyorum yalnızlığımı.
Yaser'im.
Ama güzel geçiyor zaman. Kend- böyle mesaj geldiğini görmek güzel bir şey ya. İyi geceler diyorum mesela, o da iyi geceler diyor.
O hiç geri yok.
<laughs> Hiç geri yok.
Herkesi sürekli
Papağan gibi birazcık tekrarlıyor ama gene de güzel.
seviliyor.
Beni seviyor. Şu an elimizde bir ayakkabım var.
Bir şey diyeceğim de lafını bölüyorum ama sen şizofren olabilir misin?
Ha. Bilmiyorum. Sen var mısın gerçekte?
Bunu bilemem.
Eyvah. Yok ya. Şizofren olsaydım.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Adını söyleyemediğim şu şey. Ne, bir daha söyler misin şunu? Nasıl deniyordu?
Şizofren.
Şizofren olsaydım herhalde sen kız olurdun.
Niye? Şizofren beni kız yapmaz ki.
Niye? <laughs> En azından seni kız olarak hayal etmem gerekirdi. Niye erkek ediyorum?
O fark, o farklı konulara gider.
Ha bak gene kendimden şüphelenmeye başladım.
O farklı konulara gider. Allah'tan Bülent abi gibi düşünmedim. <laughs>
Bülent abi özlüyorum be. Bülent abi zamanlarını.
Neydi zamanında Bülent abi, Bülent abi, Bülent abi bize bir imza atsana.
Vay.
Şimdi ne?
Değil mi? Abla, a- teyze mi?
Diyemiyorsun ki.
Niye ben? Bülent abla ne ya?
Ne abi ne abla diyemiyorsun.
Yıllardır e düşünsene bizim mahallede bir tane abla vardı. Ama kıllı mıllı bir şeydi böyle yani. Abla demeye bin şahit ister.
Sakallı makallı.
Ama abla diyemezsin mesela. Elif Hanım bir bakar mısınız? Hoş geldiniz.
Elif Hanım, bu ayakkabının tabanı sizce neyden oluşuyor?
Biz bu ayakkabının tabanını çözemedik.
Kauçuktan değil mi?
Sesli olur musun?
Neyden?
Duymuyorum seni.
Kauçuk.
Kavuç. Kavuç.
<laughs> üç yüz otuz üç der gibi böyle kauçuk.
Bu ne?
Mesaj gelmiş sana herhalde. Fiyatı ne kadar? Bunlarda indirim yok mu? Var işte yüz on dokuz doksan dokuz değil.
Doktor bu ne?
doksan dokuz doksan dokuz.
Hı.
Niye yüz on doksan dokuz? Aa, okumamda bile gariplik var.
Bu reklam statüsü. doksan dokuz.
Şimdi şunu konuşuyorduk. Ben şizofreniyim mesela, değil mi? Mesela öyle olsam.
Allah korusun.
<laughs> Ozan'ı niye Ozan gibi hayal edeyim ki ya?
Çekiyorlar.
Değil mi?
Ne demek o?
Niye ben sarışın bir kız olarak hayal edeyim?
Bu bana farklı bir gözle bakıyor.
Ne olmuş buna?
Ne olmamış ki ona?
Bak gördün mü? İşin uzmanı her şeyi biliyor.
Yazma. Görüyor musun? Hemen şey yapıyorum. Soruyor soru. Çünkü top bir daha onda.
He, mantıklı.
Hı?
He?
Hı diyor.
<laughs> Ben de alıştın galiba.
Bak şimdi ne olmuş mu diyor. Ne olmuş ki buna diyorum.
Çok kötü bir şey o.
Alışkanlık herkese bulaşabilir.
Annem dövecek beni.
Niye?
Duyuyor ama hı diyor.
Annen P deyince dövüyor mu seni?
Hı?
Ha?
Kızacak dedi.
<laughs>
Hı?
Duyuya çok alıştın ha. Ben en azından... Oo.
Kırsaydın.
Niye bu kadar agresifsin ya?
He?
Ha? <laughs>
Onu bilerek yaptım.
Allık geldi yüzüne.
Doğal.
Doğal mı? Neresi doğal be?
Doğal allık.
Doğal allık. Bana bir şey hatırlattı o.
Doğallık.
Doğallık.
<laughs>
Hayır bak, bir harf neyi değiştiriyor? Neleri değiştiriyor? Mesela başka nelerde var o?
Neleri değiştiriyor?
Başka nelerde var o? Bir harf neleri değiştiriyor?
İki aynı
Mesela an diyorsun, anda hiçbir şey yok ama başına L ekleyince insanlar bunu saygısızlık olarak anlıyor.
Anladım.
lan.
Lan. An, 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 an.
Niye böyle terbiyesiz?
Tersten okursan da nal oluyor.
Ama L'yi çıkar tersten oku. Na. Sanki H varmış gibi na gibi anlıyorlar.
Sana na.
<laughs>
<laughs>
Sanal ağ gibi oldu bu.
Sana la da olabilir bu. Sen Aristo'yu tanır mısın?
Aristo o bizim mahalledeki şey değil mi o ya? Aa, kel, kel çocuk değil mi o?
Bizim arka bakkal amca.
Aha.
Aristo bir de Aristopos var.
<laughs> Aristopos mu?
Aristopos adaleti kuran ilk bilim adamı.
İlk bilim adamı. Bilim adamı var mıymış ya?
Bilim adamları adalet kuruyor gene. <laughs>
Elif Hanım'ı ezmeyelim ama o bu konulara çok yabancı.
O biraz Fransız.
Hayatında hiç kitap okudun mu?
O kadar da değil. Şimdi hangiden okudun deme yani. Şimdi orada felsefe
Yok, bana bir tane
Kaç tane?
yaklaşma.
kitap okudun desene.
Okudum. Kaç tane okudum bilmiyorum.
İsmini söyle. İsmini söyle bilmiyorum. Kaç tane okudun?
Kaç tane okudum onu bilmiyorum dedim.
<laughs> İsmini söyle.
Hayır, okuduğum kitabı da mı hatırlamıyorum yani?
En son.
Ne bileyim. Mesela ben şeyi okudum. Ee, neydi o?
O, o kadar okumuş ki unutlanı unutmuş düşün.
Bin Gece, Bin Masal, Bin Masal, Bin Gece. Yok, Şehrazat. Neydi o ya?
Bin bir Gece.
Bin Bir Gece masallarını hepsini okudum.
Bin bir gece.
Mesela doksan dokuzuna kadar okudum.
Oldu kaldı. Okey.
Ben gene niye sustunuz?
Emel gelince konuşmuyoruz biz.
Emel geldi susun.
<laughs> Emel, Emel'le bak, Emel'e sorduğumuz bugün soruyu sana da soralım mı?
Doğal allık yaptıracağız onunla.
Sence kadınlar hangi hayvan? Erkeklere aslan dedi.
Bu çita dedi.
<laughs> Boğazımda kaldı.
Bence de kalsın.
Niye
Sence?
Çıta ne ya?
Yok lan ben makarasına dedim.
kedigillerden hem hızlısınız, hem hızlısınız, hem vahşisiniz. Bence çok mantıklı.
Çitanın dişisi erkeği var mı?
Bence yok. Onlar
Emel lokma dedi.
<laughs> Ben öyle şey demedim ha.
onlar zaten tükürerek yürüyorlar.
Biz neyiz biliyor musun?
<laughs> Bence siz bukalemunsunuz.
Biz karıncayız, karınca.
Karınca mı?
<laughs> Önce niye?
Aynen.
Nereniz karınca be?
Olabilir.
Görünmüyorsunuz ama rahatsız ediyorsunuz. Doğru. <laughs>
<laughs>
Bo.
Ne var? Ne var? Hiç de öyle kötü değil.
Siz nesiniz?
Biz neyiz? Aslanız tabii.
Bir daha
Aslan.
Karıncanın...
söyler misin o kelimeyi? Bir daha bir söyle.
Reis.
Aa, korktum şu an.
Hafız.
Söyle.
Korktum şu an.
Siz Ağustos böceği, karınca ile Ağustos böceği.
Bunu görememe gibi imkanım var mı?
O kadar da değil yani.
Mesela gidersin mesela ormana falan gidersin. Ağaca yaslanırsın. Bir tane karınca gelir ısırır.
<laughs> Sebep?
Size hiç olmadı mı? Hiç olmadı mı? Beni hep ısırıyorlar.
Niye?
Niye ormana gidip...
Çünkü ormana gidip bir yaslanma, bir rahatsızlık var yani, onu yapma diyor sana.
Yani.
Bir de bir şey diyeceğim. Niye orman?
Elektrik işte evi süpürürken ayaklarını kaldırır der gibi yani orada.
Orman... Aslanız, ormanda yaşıyoruz. Ne oluyor ya?
Senin evinde hiç karınca yok mu?
Aa,
Hiç.
Bereket yok o zaman senin evinde.
aa, var galiba. Görünmüyorlar ki hiç. Diyorum ya, görünmüyorlar ama rahatsız ediyorlar.
Aslında karıncanın evde olmasıymış değil mi? Ara- oluyor ya yazın bazılar hani böyle her yeri basıyor.
Oluyor. Bahar çıkışında mutfakta oluyor. Şeyde şekerlere mekerlere geliyor.
Mutfakta oluyor ya her şekerlere mekerlere dalıyor.
Bak bak şekerlere gidiyor. Nereye gideceğini de iyi biliyor.
Genelde şeker gibi bir adam olduğum için hep benim odaya geliyorlar. <laughs> No.
<laughs>
<laughs> Kimse gülmedi değil mi? <laughs> Şeyler.
Mutfağa yakın yerde yapıyorsun herhalde.
Zor.
Emel en sevdiğin espri hangisi?
Öyle bir espri olur mu yani?
Benim var ya lise zamanında söylerdim.
Lise. Bir daha söyle.
Lise. Lise nasıl?
Lise demiyor.
Lise ne?
Lise.
Lise lise
Niye uzatıyorsun oğlum?
Lise.
öylesin.
Abaza mısın sen?
Ha?
Lise.
Ab abaza. <laughs>
Biliyorum. <laughs> Lise, anladım.
Lise ne? Lise denir abi.
Lisans gibi.
Evet.
Lise denir.
Tamam.
Lise denmez ki. Lise de denmez. Lise denir.
Sen lise diyorsun ama.
Evet.
Lise. E ne o lise ya?
Losa.
Lise.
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 Bak.
Lise.
Lise. Sen söyle.
Hayat bu kadar basit.
Lise derim oğlum ben.
Sen söyle.
Lise.
Ben
Sen söyle.
Lise.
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 Ben ne dedim?
Lise.
Lise.
Ama ben şimdi İngiliz aksanım falan var ya benim böyle. O kafa
Sen malasını kesmiş miydin bunun Elif Hanım?
Hı.
<laughs> Malayı...
Keseceğim.
mola mı keseceğim?
Canın sağ olsun değil mi?
Niye? Öyle mi diyorum normalde?
Telefonla baktın.
Emel geldiğin ortalığı kızıştırdın biliyorsun değil mi?
Evet.
Alo.
Hello.
<laughs> Burayı mı arıyor?
Dur, telefon çalıyor şu an. Yaser.
Altıncı hissim kuvvetlidir.
Alo. Elif yanımda veriyorum.
Kandırıyor mu bizi?
Kanka.
Efendim.
<laughs>
Efendim.